Ailece size geldik.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ee, hakkınızı bize helal edin. Önce onu söylüyorum.
Ben iyi niyeti olan herkese, sizlere de hakkımı helal ediyorum.
Allah razı olsun.
Allah sizden evvelden razı olsun.
Kız kardeşimin bir sorusu olacak.
Tabii.
Ee, gece on ikiden sonra yatsı namazı kılınır mı?
Anlaşıldı.
İyi akşamlar diliyorum hocam.
Yatsıdan sonra <laughs> yatsı namazı kılınır. Tamam, teşekkür ederim. Efendim gece on ikiden sonra yatsı namazı kılınır elbette ki. Çünkü imsak diyoruz ya, hani imsak. Sabah namazının girmesi. İmsak aynı zamanda yatsının vaktinin çıkması demektir. Ve sabah namazının vaktinin girmesi demektir. Bu nedenle de imsak saatinden önce yatsı namazını kılmak mümkündür, olur, caizdir. Ama önemli olan çok da geciktirmeyelim. O kadar hani böyle sabah namazı okundu okunacak noktaya gelmeden yatsı namazını kılmaya gayret edelim inşallah. Allah kabul etsin. Evet.